Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bankalardan kredi veya kredi kartı alamayan kardeşlerimize seslenmek istiyorum. Bu videoyu sonuna kadar dinlersen sana 3 tane seni ilgilendiren kanun maddesini ekranlara getireceğim arkadaşlar. Bizim hazırladığımız dilekçe nedir, ne işe yarıyor hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Banka sicilin bozuksa, findex puanın düşükse, icra borçların varsa, varlık şirketine borcunu ödediysen veya varlık şirketine borcun varsa hepiniz beni dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Öncelikle dilekçe almak isteyenler, banka sicil affı dilekçesi almak isteyenler WhatsApp numaramız 0543 641 61 77. Peki biz ne dilekçesi hazırlıyoruz? Şimdi size öncelikle kanun maddelerini gösteriyorum arkadaşlar. Birinci ekran görüntüsü gelsin. Gördüğünüz gibi 26 Mart 2020 tarihinde 7226 sayılı bir kanun çıktı arkadaşlar. Bu kanunda ana para veya taksit ödeme tarihi 24.3.2020 tarihinden önceki borçlarını ne diyor? 31.12.2020 tarihine kadar yapılandırma yapan ya da tamamını ödeyenlerin Türkiye Bankalar Birliği'nde tutulan risk raporu dikkate alınmayacak. Alınmaz diyor bakın. Sonra bu kanun çok talep olunca büyük ihtimalle aynı düzenleme tekrar yenilenme yapılıyor. Ne zaman? Şimdi ikinci ekran görüntüsü gelsin. 9 Haziran 2021 tarihinde 7326 sayılı kanunla sadece tarihleri değiştirilerek kanun tekrar düzenleniyor. Ne diyor burada? 20.05.2020. Tekrar ediyorum. 20.05.2021 pardon. Tarihindeki borçlarını, tarihinden önceki borçlarını 31.12.2021 tarihine kadar yapılandırma yapan ya da tamamını ödeyenlerin risk merkezinde tutulan raporu dikkate alınmaz diyor. Yine talep yoğun olduğuna göre yeni bir düzenleme daha yapılıyor. Şimdi üçüncü ekran görüntüsü gelsin. İşte bu dilekçe, bizim şu anda hazırladığımız dilekçe bu kanun maddesi 7420 sayılı kanun. 9 Kasım 2022 tarihinde çıkıyor ve diyor ki 1.10.2022 tarihinden önceki borçlarını diyor 1.7.2023 tarihine kadar tamamının ödenmesi ve yeniden yapılandırması halinde Türkiye Bankalar Birliği'nde tutulan risk raporunuz dikkate alınmıyor. Alınmayabilir diyor mu? Hayır. Alınmaz diyor. Kanun emredici bir hükümdür arkadaşlar. Şimdi dördüncü ekran görüntüsü gelsin. Bakın bu dilekçe 3 sayfalık bir dilekçe arkadaşlar. Banka sicil affı dilekçesi. Bunu içeriğini hazırlayan benim. Yani neden benim? Çünkü birçok yerlerden bilgi topladım. Nereden? Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'ndan. Nereden? Türkiye Bankalar Birliği'nin duyuru linkleri. BDDK'ya yazı yazdık. Oradan gelen cevaplar. Hepsi kanun maddelerinin linkleri. Hepsi dilekçenin içerisinde mevcut. Ve bankaya bu kanunu tebliğ ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir kanun var. Beni buna göre değerlendir diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu alalım ekran görüntüsünü. Bakın arkadaşlar. Kanun ne diyor? En sonda bir saniye. 1.7.2023 tarihinden önceki borçlarını yapılandıran diyor değil mi? Ama şu anda 2025 yılındayız ve şu anda borçlarını bile yeni kapatanların veya mevcutta icra borcu var başka yerlere 36 tane icra olan vatandaşa kredi çıktı. Findex puanı düşük olanlara kredi çıktı. Yani bu dilekçeyi alıp gönderenlerin içerisinde kanuna uymayanlar da var. Ama ben dilekçe hazırladığım için sana kesin çıkar diye vaatte bulunamam. Al bunu sana kesin çıkar da diyemem. Bunun değerlendirmesini banka yapıyor. Ben yapmıyorum. Ben sadece dilekçeyi hazırlıyorum. Diyorum ki bu dilekçeyi al bankanın genel müdürlüğüne, şubeye değil, banka bir değerlendirsin. O yüzden sizler de bu dilekçeyi alıp gönderebilirsiniz. Peki bir bankaya gönderirsen bir şansın olur. İki bankaya gönderirsen iki şansın olur. Neden? Her banka ayrı bir anonim şirketi. Her banka ayrıysa ayrı ayrı göndermek gerekmiyor mu? Evet. Bir tane gönderirsen bir tane şansın olur. Dördüncü ekran görüntüsü gelsin. Pardon, beşinci ekran görüntüsü. Bakın dilekçe ücretlerimiz burada yazıyor arkadaşlar. 1 adet 250 TL, 2 adet 500 TL, 3 adet 750 TL, 4 ya da 5 alırsan 1000 TL, 10 adete kadar alırsan 1500 TL. Yani buradaki ücretler çok basit ücretler arkadaşlar. Bir dilekçeyi 250 TL. Normalde gidin bir arzu alıcıya ne kadar yazıyor? 400, 500, 600 lira para alıyorlar. Daha fazla verenleri de biliyorum ben. Ben makul tutuyorum ücreti. Ama daha çok bankaya göndermek istiyorsan daha çok dilekçe alman gerekiyor kardeşim. Ve WhatsApp'tan da yazarak dilekçeni alabilirsin. Şimdi bunu alalım ekran görüntüsünü. WhatsApp numaramızı da zaten buraya koydum. Dilekçenizi alıp gönderebilirsiniz. Şimdi söylemek istediğim şu. Sicili bozuk olup olmayan ne varsa önemli değil. Herkesin göndermesinde fayda olabilir arkadaşlar. Ama ben size bunun kesin vaadinde bulunamam. Böyle bir yetkiye de sahip değilim. Yani bankanın ne değerlendireceğini benim bilme ihtimalim yok. Ama birçok deliller var. Yani şu ana kadar ben size söyleyeyim mi? 2020 yılından bugüne kadar ben bu dilekçeyi hazırlıyorum. 17 binden fazla vatandaşımız kredi ve kredi kartına kavuştu arkadaşlar. Daha bana bunlar yazanlar, yazmayanları bilmiyorum. O yüzden gönderip denemenizde fayda olabilir arkadaşlar. 7/24 WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Yazdım WhatsApp'tan. Otomatik ödeme, otomatik mesaj geliyor. Orada ödemeni yap, bilgileri at diyor. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na uygun bir şekilde dilekçeni hazırlıyoruz. WhatsApp üzerinden sana gönderiyoruz. Sen onun çıktısını alıyorsun. En son sayfaya imzanı atıyorsun. İsim, soyisim, imza. Zarfa koyuyorsun, gönderiyorsun. Bu kadar. Bir deneyin derim. İnşallah faydası olur size. Görüşmek üzere.